Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Beklenen gün geldi diyelim. Uzun zamandan belli işaret çözmüyorduk. Biliyorsunuz yeni teknolojiler çıkarıyoruz. Onların testleriyle uğraşıyorduk. Doğaya da geldiğimizde böyle güzel işaretler. Uzun zamandan beri çok soruyorsunuz. Bomba işaretleri çözmeye devam edeceğiz. Abi, şöyle burada bir şuraya bak. Burada bir sunak yapılmış. 1, 2, 3. Muhteşem bir işçilik. Şurada bir murcu var küçük. Bakın. Büyük. 1, 2, 3. Şimdi bu ne? Burada bir oyma sunak yapılmış arkadaşlar. Burada bir zemin altı odayı verir. Mezar işareti diyelim bunlar. Zamanında sunum yapıldıysa 1 metre ile 15-20 metre en çoğu o kadar oynar arkadaşlar. Çünkü sunum burada yapıldıysa 100 metrede bir mezar odası olmaz. Bunu da bilgilerini verelim. Şimdi burada çok muhteşem bir işçilikler yapılmış. Adam tarihe dokunmuş baktığımızda böyle. Şuradan bak gelelim. Oymalarda büyükten küçüğe gideceğiz şöyle. Ortaya da vurmuş. Aslında yönü bu tarafta olduğunu söylüyor. Bir de şurada var. Orayı çıkalım. Bak. Bak. Burada da murç vurmuş. İki tane göz gibi. Burayı da bir zamanda kırmış. Bak. Biri burayı kırmış. Şöyle geçelim. Tabi işaretin yanında hemen adam şey arıyor. Malzeme arıyor. Geldik. Sanki burası ne olduğunu söylüyor bize. Ne dersin? Bak bir tanesi burada. Bakın. Şöyle bakın. Benim anlatmama gerek yok ya. Siz anlayın. Bakın. Şöyle gelelim. Burası düz yer. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne diyor burada? Gördünüz? Bu tutturma kayalar. Bakın. Ne olduğunu gayet burada siz gördünüz sevgili kardeşlerim. Doğru mu? Her şey burada. Burada bir odanın olduğunu. Sunak neredeydi? Sunaklar. Yön verici sunaklar. Bakacağız. Bakın. Şurada da bir tanesi zaten vermiş bu yana doğru. Baktığımızda yer neresi orası. Şunlar bir büyük sunağımız şu. Yön vericiler nereyi vermiş? Burayı vermiş. Ben oradayım. Zirve adamı dedi. Bu işaretleri arkadaşlar çözüyoruz. Başka bir işaretler var mı bakalım. Burada bir tane bu oda var. Bir tane tabi odası olması gerekiyor. Evet. Evet. Burada da bir sunağımız var. Burada da bir oyma sunağımız var. Bir odanın olduğunu düşünüyorum. Şu bölüm duvarlar görüyorsunuz yaşam izlerini örülmüş. Burada da bir oda var. Yanımızda alan tarama yoktu. Bir de karşıda var. Bakın arkadaşlar. Karşıda da bir oyma var. Bakın şöyle yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Karşıda da var.
Güzel işaretler. Bomba bir yer. Burada incelemeler yapacağız arkadaşlar. Yakın zamanlarda bomba işaretler çözeceğiz. Görüşmek üzere, saygılar.